Ne yapıyorsun?
Yani bu kediye köpeğe yedirmek zorunda.
Ne yapıyorsun orada?
Yani Kur'an'da yazarsa kediye köpeğe yedirmiyorum da insanların bağırsaklarına problem olacak.
Hı? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun güzel kızım? Hı?
Ya
Ay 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 ay. Oyun zamanı başladı mı?
düşünelim yani bak.
Oyun zamanınız başladı mı?
Böyle
Ha? Sen niye bakıyorsun orada?
şu programlar bu programlar özel tutuyoruz, buraya getiriyoruz.
<laughs> Yaramazlar sizi, yaramazlar.
Hayat böyle ilerliyor yani. E, bence insanlar böyle yani çok az üç tane beş tane onları bile bile getirmiyorsun ama bence eleştirecek olanlar, eleştirenler otursunlar da bu memleket için ne yapalım diye bir şey yap, bir şey bulalım yani hep beraber. Şimdi bak Burcu'm bu senin anlattıkların hepsi saçmalık.
Ne oldu?
Sana söyleyeyim.
Ben anlatmıyorum onları, onlar bana anlatıyor.
İşte onlar da sana anlattıkları zaman bunların hepsi değil bir kere.
Ne istiyorsun? Nereye gelmek istiyorsun? Yanıma mı gelmek istiyorsun? Ha?
Tamam ya bu yani millet gerçekten Mars'a gidiyor ya.
Buraya gelmek isteme.
Ben çok üzülüyorum.
Buraya gelmek isteme.
Millet Mars'a gidiyor. Senin karın bir tane adam bulmuş kaçmış ülkeyi bu, bu kadar.
Ay ay ay. Bak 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 nasıl ısırıyorlar birbirlerini bak. Hop düştün. Tam oyun zamanları. Çok hareketliler. Çok. Sen ne yapıyorsun? Tontiş. <laughs> Bugün üstlerine branda aldım buranın. Branda kapatacağım. File. Çünkü buradan sürekli hopluyorlar. Alanları çok büyük normalde. Çıkmasından rahatsız değiliz ama ezilmelerinden korkuyorum. Evet, orada bir orada bir fenalaşma var.
Anne.
Canını acıtıyorsun, canını. Canını acıtıyorsun. Pişt.
Git kardeşini kurtar. Ay, ay, ay. Ayıralım. <laughs> Biri de burada, biri de burada. Uykudan uyanan canavar oluyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şşt! Hey!